Arkadaşlar merhabalar. Görmüş olduğunuz gibi bir Skoda yeşili. Skoda içerisindeyiz. Amblemimiz de burada. Araç Skoda Fabia 2005 model. Shoes donanıma sahip bir araç. Yani biraz daha farklı, biraz daha az üretilmiş, donanımı yüksek bir araç. Kendisi 187.000 kilometrede bakımları yapılmış. Gayet performansı yüksek bir araç. 1.4 16 valve motora sahip, 100 beygir gücünde. Yine aynı şekilde şurada gördüğünüz gibi kendi ses sistemi var aracın. Atiker sıralı sistem tüpü mevcut ve bir kliması var. Araçta yine aynı şekilde ışıklı torpido ve inanılmaz bir özelliktir ki şu donanıma ait bir özellik. Soğutmalı torpido var. Gördüğünüz gibi orada bir kumandası mevcut. Geniş, kendince güzel bir araç. Yine aynı şekilde şurada airbag'i mevcut aracın. Yine aynı şekilde şu donanıma ait krom kapı açma, kapatma tuşlarımız mevcut. Onun haricinde otomobilde 8 tane hoparlör var. Yani şöyle ışığı açıp da gösterebilsem şu kısımlarda kapı içlerinde olmak kaydıyla araçta 8 tane gerçekten çok sağlam bir şeyimiz mevcut. Hoparlörümüz mevcut. B segmenti bir araç olmasına rağmen gayet güzel bir çekişe sahip otomobil. Tüpte de hiçbir düşme yaşamıyor. Çünkü 100 beygir gücünde. Genelde 1.4 motora sahip olan araçlar 86, 85, 80, 75 beygir civarında motorlara sahipler. Ama bu aracımız biraz daha farklı olarak 100 beygir şeklinde dizayn edilmiş. Yine şöyle anahtarı göstereyim. Hatta şöyle ışığı açalım. Anahtarımızda böyle gördüğünüz gibi Skoda amblemimiz var. Ve yine donanıma aittir ki şu ortadaki tuştan uzaktan, yani dışarıdan bagajı açıp tabii kapatamıyoruz. <laughs> Açabiliyoruz. Gayet kullanımı hoş, güzel bir anahtarımız da var.
Otomobille yaklaşık 2 gün sonra yine bir 400-450 kilometre civarı bir yol yapacağım. Yolda hiçbir problem yaşamıyorum. Tabii devir oranlarıyla alakalı biraz düşük tutulmuş tabii ki. Yani 3000 devirle giderken yüzde oluyorsunuz. Onun tabii ki dezavantajları var. Ama çok bağıran, çok devir sesi alan, çok gürültü alan bir araç değil. Yine tecrübelerimizden sizlere birkaç bir şey daha paylaşırız. Olmadı bir test videosu çekeriz aracımızla alakalı. Araç gayet güzel. Modeline ve yılına bakılırsa şuralardaki görülüyor mu bilmiyorum. Şöyle tekrardan ışığımızı yakalım. Şuradaki malzeme bile yumuşak bir malzeme. Döneme ve segmentine bakıldığımızda gerçekten dolu diyebileceğimiz bir araç. Almak isteyenler veya Skoda ile ilgilenenler, Skoda isteyenler, Skoda kullanıcıları yine aynı şekilde bildikleri ekstra şeyleri paylaşabilirler. Biz de yine diğer videolarda örneğin şuradaki gizli diye tabir edebileceğimiz ekranların özelliklerini de gizli özelliklerini de sizlerle paylaşacağım. Yine olmadı bir test videosu da sizlere çok yakın zamanda gelebilir. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.